Pasliga'da dördüncü sezon gecenin ilk maçında e, bir tarafta Kuvayi Milliye, e, diğer tarafta ise Bayram Nur Fast Food vardı. E, gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, çok iyi geçti maç. Güzel bir galibiyet aldınız Gökhan abi. E, neler söylemek istersin maç hakkında?
Valla dediğin gibi kıran kırana geçti maç. Gerçekten zorlu maçtı ve zor galibiyet aldık. Yani süper amatör tadında bir maçtı bence. Yani iki takımın da yetenekli ayakları var. Çata çat. Sert bir maç geçti. Yani oynadığımız en iyi maçlardan biri diyebilirim şu maç için. İyi mücadele ettik. Yeri geldi iyi hücum yaptık. Yeri geldi iyi savunma yaptık. Bence ileriki maçlar için bizim için güzel bir ışık oldu bu maç. İnşallah böyle devam ederiz ve maçlarımıza kazanmaya devam ederiz.
Evet Necati abi, sen neler söylemek istersin?
Kaptan zaten söylemesi gereken her şeyi söyledi. Ee, şunu söyleyebilirim. Yenildiğimiz maçlarda bile bu kadar mücadele edip, bu kadar savaşıp oynadığımızı hatırlamıyorum. Bence sezonun en iyi maçını oynadık. Rakip takımları tebrik ederim. Onlar çok korakor mücadele ettiler. Biz biraz daha tecrübemizi ortaya koyarak kazandık diyelim. Onlara tebrik ederim. Ee, önümüzdeki maçlarda onlara başarılar diliyorum.
Biz de Kuvayi Milliye ve Bayram Nur Fast Food'u e, oynadıkları oyun için teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takım da başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Eyvallah.